Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber saç uzatma oyunu oynayacağız. Hemen e, giriyorum. Burada arkadaşlar e, hayır e, challenge diyor. Basıyoruz. E, ilk oynayışım bu benim. Arkadaşlar yeni indirdim arkadaşlar. Bu arada oyunu daha Daha yeni indirdiğim için nasıl oynanılıyor bilmiyorum. Yani ilk indirdim, başka ne diyebilirim ki? Ses biraz yüksek. Eskiden de oynuyorum ga- oynuyordum galiba. Çünkü e, bakar mısınız beşinci bölümdeyim. Yeni diyorum ya. Yeni dediğim de arkadaşlar şu yeni. Ee, daha dün çektim arkadaşlar. Ee, oynamayı unutmuş olabilirim. Unuttum mu unutmadım mı bilmiyorum. Unutmuş da olabilirim, unutmamış da. Yani kasmasa benim için sorun değil. Yani yoksa güzel oynuyorum. Saçımızı mavi yapacağız. Arkadaşıyla gezmek istiyormuş. O yüzden bana dedi ki saçımı mavi yapar mısın? Ben de tamam dedim. Ay yanacaktım. Ay tekrar yanacaktım. Arkadaşlar yeni değil bu arada. Hayır, turuncu yapmayacaktım. Arkadaşlar faul veya on. Evet arkadaşlar on elmas. on elmas. Gene mi? Gene mi? Gene mi? Cilim diyor. Video izle diyor. Video izleyeyim ki? Du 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 du. Neyse arkadaşlar. Şu hop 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 şunlar dikkatimi çekti. Bir daha girdim. Neyse. Delete. Hiç fark etmedim. Neyse. on elmasımızı alalım. seksen beş elmas. Saçını pembe mi yapacağız? Hangi renk yapalım? Basmıyorum. Hemen oynuyor.
İyi. Bari yanmam. Yanmam. Bak basmıyorum. Bas. Basmıyorum. Basıyorum. Geç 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 geç. Bekleyeceğim. Geçeceğim. Evet evet saçını. Arkadaşlar bayağı uzadı. Gerçekten. Yok yok. Kahverengi. kırk beş elmas. Yaşasın. Ee, bunun saçı da bu seferlikte dedi ki ben okula gideceğim. Öğretmenimiz uzun saça izin vermiyor. Ama kısa olmalı dedi bana. Ben de tamam dedim, kısa yaparız. Ama dedi ki pembe rengi seviyorum. Ertesi gün oldu. Dedi ki ben banyo yapacağım. Saçlarım çok güzel olmalı. Kuaföre gittim. Dedi bana. Ben de aa, nasıl bir kuaföre dedim. Dedi ki kuaför biraz kötüydü. Dedim niye? Dedi ki şu yüzden. Saçımı ona kahverengi yap dedim. O bana evet o sana. Şimdi söylemeyeyim, videodayız dedi. Dedim yo yo ne videosu, videoda değiliz. Dedi tamam. Ya dedim ki kanka saçımı kahverengi yap. Yapmadı tabii ki de, sinirimi bozdu gene ya. Neyse bakalım olacak mı? Yes, bulduk arkadaşlar. Gerçekten buldum. Hiç şansım yoktu. Nasıl buldum? Gerçekten hiç şansım yoktu. Buna hangi renk yakışır ki? Hmm. Oo, sarı çok yakıştı. Ay nasıl düştüm?
yirmi beş arkadaşlar. Aa. Bakın arkadaşlar ne göstereceğim. altı yüz elmasımız olursa burada bakın burada altı yüz elmasımız olursa bunları alabileceğim. Burada da hep altı yüz altı yüz altı yüz. Durayım. Oraya git. Gideyim. Arkadaşlar oyunun hilesini öğrendim. Gerçekten. Arkadaşlar bu arada oyunda bayağı kötüyüm. Beni böyle idare edebilecek misiniz acaba? En merak ettiğim şey de o. Bundan başka hiçbir şey merak etmiyorum. Gerçekten. Ee, mavi mavi geçiyorum. Buradan da sarıyı alıp geçeceğim. Sarıyla yapmak istiyorum. Buna basalım. yirmi beş. Keşke kırmızı da olsaymış ya. Oyunun hilesi şu. Biliyoruz. Biliyorum. Oyunun hilesini çözmüş ablamız. Turuncu saç. İyi. Onu geçersem Allah'a şükür. yirmiye gelmedim, on beşte. Hele hele bak hele sen şuna. Hadi yüreğim ha gayret. Hele sıkı dur hele sabret. Başını eğ ve dik tut. Bu bir rüyaydı farz et. Hadi yüreğim ha gayret. Hele sıkı dur hele sabret. Başını eğme dik tut. Bu bir rüyaydı farz et. Hadi yüreğim ha gayret. Hele sıkı dur hele sabret.
Başını eğme dik tut. Bu bir rüyaydı farz et. Hadi yüreğim ha gayret. Bu şarkıya bayılıyorum. Asiye ve Doruk söylüyor ya. Benim adamlarım söylüyor. Hadi yüreğim ha gayret. Hele sıkı dur hele sabret. Düştüm. Tabii düşerim. Ne güzel saç yapmıştım. Yazık değil mi saça, saçı, saça, saçıma, saçıma, saçıma. Bunu da onun gibi güzel yaparım. Git. Dur yanacağız. Allah hadi yanak yanak. Kısa saçla da sarı hiç güzel olmuyor bakın. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın hepinize. Bay bay.